Şimdi Haldun Domaç'la birlikte gündemi konuşacağız. Hemen Haldun Domaç'a hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Ceyda. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Haldun Domaç. İzmir'e de buradan selamlar, sevgiler yollayalım İstanbul stüdyolarımızdan. Haldun Domaç, bugün milli takımımız şampiyona öncesi hazırlık maçında, bu milli aradaki ikinci hazırlık maçında Avusturya ile karşı karşıya gelecek. Montella'nın açıklamalarını izledik. Tabii bu iki hazırlık maçı özellikle Avrupa Şampiyonası öncesi bize biraz milli takıma dair beklenti yaratacak. Montella'da farklı futbolcularımızı deneyeceğimiz bir maç olacak ifadelerini kullandı. Siz ne söylersiniz?
Ceyda, şimdi Macaristan maçında bitirme noktası hariç genel olarak olumlu sayılabilecek bir futbol oynadık. Bunu söylememiz lazım. Genel olarak özellikle ikinci yarısını daha dominant oynadığımız bir karşılaşmaydı. Onu da söyleyebilirim. Ama bitirme noktasında sıkıntılarımız olduğu gerçeğini söylememiz lazım. Şimdi üçlü oynayan bir Macaristan'dan dörtlü oynayan bir Avusturya'ya döneceğiz. Yani aslında futbol felsefesi olarak bizim liglerde çok rastladığımız türden takımlara benziyor. 4-2-3-1 gibi oynuyorlar. Tabii ki Baumgartner gibi önemli oyuncuları var, Laimer gibi. Zaten öyle bir durumu olmasa Avrupa Şampiyonası'nda yer almaz ya da son yıllardaki başarısını tekrarlayamaz ya da sürdüremezdi. Böyle söyleyebilirim. Dolayısıyla şunu söyleyeceğim. Zorlu bir müsabaka olacak. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi Montella'nın açıklamalarına baktığımda zaten hani tekrar geri dönmek istemiyorum. Yani ama Semih Kılıçsoy konusundaki düşüncesine kesinlikle katılmıyorum. Bunu özellikle söylemek isterim. Çünkü bizim bitirici noktada ciddi bir sıkıntımız var. Öyle vurgulayabilirim. Ama sonuç itibariyle şunu da söylememiz lazım. Yani bir önemli nokta daha söyledi ki ona da katılamıyorum. İşte ideal 11 olmaz. İdeal 11 olur milli takımlarda ama o rakibe göre bazı değişiklikler yapabiliriz. Böyle bir şey söz konusu olabilir rakibin durumuna göre. Ben o manada bakıyorum olaya. Ama sonuç itibariyle ilk günden daha henüz Avrupa Şampiyonası'na bile gitmeden hocayı da yıpratmak istemiyorum. Ama hocanın da biraz daha bu konularda daha özenli davranması lazım. Mesela çok süre almayan oyuncular konusundan bahsetti. Avrupa deneyimi olmayan, yani bizim kadromuzda Avrupa deneyimi olmayan, yani milli maç düzeyinde bazı oyuncular var. Böyle söyleyebiliriz. Bu noktada tekrar dediğim gibi Semih Kılıçsoy konusuna dönmek istemiyorum. Zorlu bir mücadele olacaktır. Mutlaka hoca farklı oyuncuları da deneyecektir. Çünkü zaten hazırlık maçlarının amacı da bu. Zaten bu noktada ilerleyecek diye düşünüyorum.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi Montella da özellikle altını çizdi. Avrupa Şampiyonası'na katılan en genç takımlardan biriyiz dedi. Arda, Kenan ve Can'ın geleceği çok sağlam. Önümüzdeki 10-15 sene önemli işlere imza atacaklar dedi. Tabii gençler mevzu bahis olunca Türk futbolu adına hepimiz çok mutlu oluyoruz. Dileriz sayıları artar ama çok önemli genç isimler, gelecek vadeden isimler milli takım formasıyla da güzel işlere imza atmalarını bekliyoruz.
Ceyda, şöyle söyleyeyim. Arda, Kenan, Can Uzun bunlar 2005'li, Semih Kılıçsoy 2005'li, Ahmet Can Kaplan 2003'lü. Yani böyle baktığımız zaman 2032 için bile yatırım yapan bir milli takımdan bahsediyoruz. Ama önemli olan şu, bu oyuncuları doğru konumlandırarak oynatmak ve onları kaybetmeden kazandırabilmek de çok değerli. Biz böyle çok genç oyuncu, sen de çok iyi takip ediyorsun, genç oyuncu kazanalım diye uğraşırken o oyuncuları kaybettiğimiz süreçler oldu. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Ama şunu vurgulasam galiba doğru olur. Yani yılların deneyimine dayanarak söylüyorum. Milli takımda performanslar olur. Genç takım, yaşlı takım diye bir şey olmaz. Milli takım performans yeridir. En iyi performansı alacağınız oyuncuları koyacaksınız. Tabii ki gençleri aralarına harman olarak katacaksınız. Tabii ki belki takımlarında istenen düzeyde süre alamayan bazı oyuncuları milli takım oyuncusu olduğu için oynatacaksınız. Bu da son derece doğal. Burada kastettiğim mesela bir örnekle açıklayayım istersen olayı. Mesela Çağlar Söyüncü takımında oynamadığı zaman da milli takımda görev almıştı. Bunun arkasında yatan gerçek net bir şekilde Çağlar'ın bir milli takım oyuncusu olduğu. Geriye doğru döndüğümüzde birçok örneğini bu şekilde görebiliriz bu konunun. Dolayısıyla şöyle bakmamız lazım. Yani biz en genç takımız, 25.2'yiz. Evet, ne oldu? Genç takım ya gittik, genç takımdık, olmadı. Ben tecrübeyle gençliğin harmanlanması gerektiğini düşünenlerdenim. Böyle olursa milli takımlar daha sağlıklı ve daha başarılı olabilir. Yoksa örnek var. Hep örneklerden gitmek istemiyorum ama Lucescu ben Türkiye'nin en genç milli takımını oluşturmaya çalıştım dedi. Ama başarı olarak karşılığını alamadık. Bizim için şimdi artık öyle bir noktaya geldik ki başarı alma süreci içerisindeyiz. Öyle söyleyebilirim.
Evet Haldun Domaç, çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Haldun Domaç'la birlikte A Milli Futbol takımımızı konuştuk. Karşılaşma bu akşam 22.45'te oynanacak, bir hatırlatma daha. Hemen öncesinde Ümit Millilerimiz de çok önemli bir karşılaşmada sahada olacak. 20.15'te İtalya'ya konuk olacak Ümit Milli takımımız. A Spor ekranlarından canlı olarak yayınlanacak bu karşılaşma. Biz gün ortasına noktalıyoruz. Noktalarken de Şöyle bir milli arada Avrupa Liglerinde neler olmuştu? Geride bıraktığımız haftalarda bol gollü karşılaşmalar, iyi performanslar neler yaşanmıştı? İzleyelim ve gün ortasını noktalayalım. Yeniden görüşünceye dek. Hoşça kalın.